Anlık Hava Durumu kanalından herkese merhaba. Yapılan son değerlendirmelere göre Karadeniz'in kıyıları, Doğu Anadolu'nun güney ve batısı, Güneydoğu Anadolu ile İstanbul'un kuzey ve doğu, Balıkesir'in kuzeyi, Çanakkale'nin iç kesimleri, Bursa, Yalova, Kocaeli, Sakarya, Adana'nın kuzeyi, Kahramanmaraş, Osmaniye, Hatay, Niğde, Kayseri, Nevşehir ve Aksaray çevrelerinde yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Gece saatlerinden itibaren Marmara, Kuzey Ege'nin iç kesimleri, Batı Karadeniz ile Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yer yer pus ve sis hadisesi bekleniyor. Hava sıcaklıkları artarak mevsim normalleri civarında seyredecek. Rüzgar genellikle kuzey ve kuzeydoğu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da güney ve güneybatı yönlerinde esecek. İllerimize göre hava durumu. İstanbul on altı derece parçalı bulutlu. Kuzey ve doğusu yerel olmak üzere sağanak yağışlı. Ankara on yedi derece parçalı bulutlu. İzmir yirmi beş derece parçalı ve az bulutlu. Adana yirmi sekiz derece parçalı bulutlu. Zamanla kuzey kesimlerinde yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Zonguldak on altı derece parçalı bulutlu. Yerel olmak üzere aralıklı sağanak yağışlı. Trabzon on yedi derece parçalı ve çok bulutlu. Yerel olmak üzere aralıklı sağanak yağışlı. Erzurum on üç derece. Az bulutlu ve açık. Zamanla parçalı ve çok bulutlu olacak. Gece saatlerinden itibaren güney kesimleri yerel olmak üzere yağmurlu. Diyarbakır yirmi dört derece. Az bulutlu. Zamanla parçalı ve çok bulutlu. Öğle saatlerinden sonra yerel olmak üzere sağanak yağışlı. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.